Merhaba, ben Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Emrecan yanımda ve parkur oynuyoruz. Çok hızlı bir giriş yaptık. Parkuru hemen başlayayım arkadaşlar. <laughs> Bu ne? Emrecan. Bunlar ne?
Efendim.
Sence bu kim?
Bilmiyorum.
Bu kim?
Bilmiyorum.
Bu kim?
Bilmiyorum.
Bu.
Bilmiyorum.
Bu.
Bilmiyorum.
Bu. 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 Bu.
Bilmiyorum.
Bu. Bu.
Bilmiyorum.
Bu.
Hiçbirini bilmiyorum.
Bu.
Bilmiyorum.
Bu. Bu bilmiyor mu?
Ee,
Ben de bilmiyorum. <laughs> Hadi gidelim arkadaşlar, parkurumuza başlayalım. Şuradan mı başlıyor? Heh, burada bir yer var.
Şurasıydı.
Buraya mı? Onu YouTube.
YouTube, YouTube'dan başla. YouTube'dan başla.
Aynen arkadaşlar, YouTube'dan başlayalım daha iyi.
YouTube'u <laughs>
YouTube parkuru bu ne? Sanki içindeymiş gibi.
Start Game'desi.
Ama sanki sanki içindeymiş gibi çok güzel.
Aynen, Start Game'desi.
Tamam, bekle diyeceğim. Çok güzel de şu. Aha.
Aa.
Her yer YouTube arkadaşlar. Bu zor değil herhalde yani.
YouTuber Park.
Ne? Hani çok hiç zor değilmiş. Ne? Arkadaşlar bunu da geçemezsem artık ah, kill çekeceğim. Tamam, baştan. Onu en sonunda yapak mı?
Tamam. O zaman baştan başla.
İlk baştan başla artık ya.
Aynen.
Tamam, kum yeri. Bu muydu start?
Aha.
Başta.
Arkadaşlar biz bir defa çektik. Olmadı. Üçüncü dakikaya kadar geldik.
Aynen.
Durdu.
Videoyu tam da durduracakken X-Recorder hata vermedi. Çünkü ben başka videodan çekiyordum. Arkadaşlar bunu artık çekemezsem ee, durdurup yapacağım. Evet. Ama son becerilerimin sonunda buraya geldik artık. Arkadaşlar burada da ölürsem geberirim. Oh. Arkadaşlar kaç kez denedim olmadı. Sonra geçtik. Yani kolaydı arkadaşlar.
Aynen.
O kadar da zor değildi.
Videoda düşen kim?
Videoda ikide bir düştük ama olsun.
Vazgeçmedi kardeş.
Yani biz, biz asla pes etmeyiz.
İkinciyi geç.
Force.
Pes edersek rüyamızda pes ederiz.
Buraya da etmeyeyim ben. Ha, bu ne?
Yusuf sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Galatasaray'la dalga geçenlere bir şey diyorum buradan. Dalga denizde olur.
Benden öğrendi arkadaşlar lafı okuldayken. <laughs> Daha başla. E, arkadaşlar bu arada Emrecan'ın da kanalı. Emo adı R S M Haçkerim.
Evet. Ama hiç video yok.
Aslında he hacker'dır ya. Video yok, abonesi yok, beğenisi yok, bir boku yok arkadaşlar. Karakteri. Abi neden oradan oraya atlayamıyorum? Bu arada ben blok da kuramıyorum. Çünkü Adventure'deyim herhalde. Ama
Sonra buraya geçemiyor öyle.
geç, hayır ya, tam yaptık. Geçebiliyorum ama olsun. Survivor'a geçelim.
Kreative de geçebiliyor. Her şey geçebiliyor.
Ha, hile yapmayalım ya. Hiç hile yapmam ki ben. Ha, şimdi kırabiliyoruz. Ama kırmayacağım.
Gır. Bir tane gır şeyler.
Kırmayacağım.
Goyas altı öyle zıplasın.
Hakikaten arkadaşlar öyle bir tane parkur yapalım.
Hileci ben.
Ee, Allah abi.
Ama bize gelmiyor.
<laughs>
Lan bize niye gelmedi?
Neden mi?
Heh.
Bu da adventure çünkü. Şimdi gelecek. Hazır mısın?
Heh.
Odunu kırak.
Parkur yapıyoruz, bırak.
Bak şimdi yine gelmedi. Arkadaşlar biz parkurumuzu yapalım. Hadi. Hadi bakalım. Oh! Geçtik. Arkadaşlar Emrecan eve gitti. Şimdi o yüzden videoyu durdurmuştum. Şimdi başlıyoruz. Emrecansız yapacağız ya videoyu. Aga be. O ne ya? Ya oğlum dışarıdan sesler geliyor. Kimse artık. Emrecan keşke gitmeseydi ya.
Aa, buradaydım.
Evet arkadaşlar Emrecan gitmedi. Buradaymış. Emrecan bizi kandırdı. Dolabın arkasından çıktı, sonra altıma sıçtı. Altıma sıçarken ama bez yoktu altımda çünkü annem bana bez koymamış. <laughs> Bunu YouTube'dan buldum, çok komik. Ama çok zor.
Heh.
Değil aslında. O kadar da zor değil ama.
Arkadaşlar size bir sır vereyim mi?
Hı.
Yusuf kolayları yapamıyor.
Aynen zorları yapıyorum. Ama bu sırrı hiç kimseye paylaşmayacaksın. Sen aman. <laughs> Emrecan arkadaşlar geçip geliyorum. Sonunda geldik buraya. Arkadaşlar bir Emrecan bir ben, bir Emrecan bir ben. Sonunda geldik. Allah. Kusura bakmayın.
Başlayacağım ama ha. O kadar geldik arkadaşlar. Hala kusura bakmayın. Tamam. Çok zordu arkadaşlar yani buraya gelmek, öyle anlatayım. Yani içimden küfür ederdim o zaman ama. Geç. Start nerede? Start burada. Basamadım.
Düğmeye basmadım.
Geç. Oha, çok zor bir şey başardım. Oha. Emrecan'dı.
Aynen öyle. Ne taraf? Burası.
Ananı.
Bana.
Hani erkek bak Emo, şuraya iki kez tıklayınca koşuyoruz. Burhan da bunu bilmiyordu. Ben daha noobum. Arkadaşlar Minecraft'tan pek aram yok ama ben bunu düzeltmeye çalışacağım. Kursa yazılacağım gerekirse. Minecraft öğrenme kursuna.
Acaba ben arkadaşlar büyük
Emrecan'ın hayalleri gerçekleri ama bilmiyorum ne olursa. Emrecan'ın ana bu ne lan?
Uy!
Onu bizim envanterde ne var? Al şunları. Emo.
Arkadaşlar. Yuppi yuppi. Kazandık geçtik direkt, ne alaka parkur yapma.
Nasıl? Arkadaşlar bu böyle miydi bu parkur? İlk başta neden yapmadım? Bak şimdi. Şuradan şuraya atla. Şuradan geç. Emo çok kolay bu. Ee çok kolay.
Ben gidiyorum, yağmur yağıyor.
Neden?
İşte yağmur.
Arkadaşlar Emrecan gidiyormuş. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Emrecan'la kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ve bay bay.
Ve bay bay.